Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer misafirler ve sevgili arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. Yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin 97. yıl dönümü. 29 Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyetle buluşuyor, onunla yaşıyoruz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması, şiirlerin okunması, bayrağımızın açılması ve 10. Yıl Marşımızın çalınması. Kapanış. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında ve yaşatılmasında emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bu ülkede yaşamak gurur duymaktır. Şanlı bir tarihe sahip olduğun için. Bu ülkede yaşamak özgür olmaktır. Hürriyet damarlarında taşıdığın için. Mutlu olmaktır. Bu ülkede yaşamak tüyleri diken diken olmaktır. İstiklal Marşı'nı dinlerken. Okul müdürümüz Sayın Hüseyin Sudereli'yi günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için davet ediyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, çok sevgili öğrenciler, bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. yılını kutlamanın heyecanı ve coşkusu içerisindeyiz. Ancak salgın korona hastalığı nedeniyle maalesef yine içimiz buruk şekilde kutlama yapıyoruz. İsterdik ki okul bahçemizde siz arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerimizle birlikte coşkuyla, neşeyle, güzel eğlencelerle bayramımızı kutlamak isterdik. Ancak bunu bugünkü şartlarda yapmamız mümkün değil. Ama Cumhuriyeti sizlere emanet eden Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, yolunda gitmeye, onun ilke ve inkılaplarını geliştirmeye, ülkemizi çağdaş uygarlık seviyesine çıkarmak için el birliğiyle hep beraber mücadele vereceğimizi bilmenizi istiyorum. Bu nedenle Cumhuriyet Bayramımızı tekrar hepinize kutlu olsun. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Nice kurbanlar verdik vatana tarih boyu. Kutsal emanet için düşen cansın şehidim. Bu toprağın bağrında huzur içinde uyu. Artık sen vatan oldun. Vatan sensin şehidim. Yağan yağmurda Türk'ün yerlerde nefesim var. Okulumuz 1A sınıfı öğrencilerine Cumhuriyet isimli Okumaları için davet ediyorum.
Gönül verdik, sana erdik, ey hürriyet, cumhuriyet. Herkes sever, seni över, ey hürriyet, cumhuriyet. Canımızsın, şanımızsın, ey hürriyet, cumhuriyet.
Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. İlim yağıyordu, fen yağıyordu. Nasırlaşmış eller kalem tutuyordu artık. Medeniyete koşuyordu çıplak ayaklar. Hürriyete koşuyordu. Ve akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Doğudan Akdeniz'e, Karadeniz'den Ege'ye. Coşuyordu Anadolu, Cadaş'tan Efe'ye. Simgedir 29 Ekim, geçmişten geleceğe. Okulumuz 3B sınıfı öğrencilerine Cumhuriyet şiirlerini okumaları için davet ediyorum.
Türk milleti savaştı yüce istiklal için. Sonunda temelini attı Cumhuriyet'in. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız. 1923 29 Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyet'e. Var olsun Cumhuriyet. Yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimizin bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel cumhuriyet, millet öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet. Okulumuz 7B sınıfı öğrencisi Rafik İzlam Öktür'ü günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve saygıdeğer veliler. Bugün ülkemizin her köşesinde Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü millet olarak coşkuyla kutlamanın gurur ve sevincini yaşıyoruz. Bu bayram şüphesiz Türk milleti için en özel ve değerli bayramdır. Çünkü Gazi Mustafa Kemal bu yönetim şeklinin Türk ulusunun kişilik ve karakterine en uygun yönetim şekli olacağını düşünerek 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağlamış, ülke yönetiminde halkın söz sahibi olmasını gerçekleştirmiştir. Bu tarihten yaklaşık 3 yıl sonra 29 Ekim 1923'te yönetim şeklimizi Cumhuriyet olarak değiştirilmiştir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü savunmak, iç ve dış tehditlere karşı duyarlı olmaktır. İleri görüşlülüğüyle tanınan önderimiz Mustafa Kemal, gençliğe hitabede Cumhuriyetimizi yıkmak, ülkemizi bölüp parçalamak için faaliyet gösterebilecek iç ve dış düşmanlardan söz etmiş, hangi şartlarda olursak olalım bu duruma karşı koymak için elimizden geleni tereddüt etmeden yapmamız gerektiğini belirtmiştir. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşımızın başlangıcından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğünü ve birliği için canlarını hiçe saymamış şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Sözlerimi Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, saygılarımla.
Bugünkü hükümetimizin, devlet teşkilatımızın doğrudan doğruya milletin kendi kendine, kendiliğinden yaptığı bir devlet ve hükümet teşkilatıdır ki onun adı Cumhuriyet'tir. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet, millet ve millet hükümettir. Okulumuz 2A sınıfı öğrencilerini Cumhuriyet isimli şiirlerini okuması için davet ediyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu, bayraklarla donattık güzel okulumuzu.
Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır.
29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete.
Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir. Okulumuz 3A sınıfı öğrencilerinden Damla Ece Çay, Azra Madran, Gülcan Karaca, İlkim Işık, Elif Madran ve Yağmur Talaş'ı Cumhuriyet Bayramı isimli şiirlerini okumaları ve şarkılarını söylemeleri için davet ediyorum.
Cumhuriyet Bayramı. Bir zamanlar yurdumuzda bir başka devlet varmış. Başındaki padişah ne isterse yaparmış. Millet onun yanında köleymiş, kul imiş. Türklerin vatanında yıllar sürmüş bu gidiş. Vatan kalmış bakımsız, millet fakir perişan. Sönüp gitmiş eski hız, yurda saldırmış düşman. Atatürk Şaha, düşmana karşı durmuş, yurdumuzu kurtarmış, Cumhuriyeti kurmuş. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, hürriyet yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, hürriyet yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Benim ölümlü vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar ayakta kalacak ve Türk ulusu güven ve mutluluğunu sağlayan ilkelere, uygarlık yolunda yürümeye devam edecektir. Okulumuz 4A sınıfı öğrencilerini Cumhuriyet isimli şiirlerini okumaları için davet ediyorum.
Kahraman Atatürk'üm, armağansın sen bize. Yılların çoğalsın, katılsın sevgimize. Bir çelenk ol da seni başımızda göreyim. Yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korumaya ant içtim, senin nabzın vurdukça. Başımızın tacısın, var ol dünya durdukça.
Kurtuluş Savaşı'nda hep birlikte savaştık. Bizim olan vatanı sonsuza
Kazandık. Kurtuluş Savaşı'nda hep birlikte savaştık. Bizim olan vatanı sonsuza dek kazandık. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bize atamın emaneti, sönmez Cumhuriyet güneşi. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bize atamın emaneti, sönmez Cumhuriyet güneşi. 1923 29 Ekim'de Ulu Önder Atatürk'le kavuştuk Cumhuriyete. 1923 29 Ekim'de Ulu Önder Atatürk'le kavuştuk Cumhuriyete. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bize atamın emaneti, sönmez Cumhuriyet güneşi. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bize atamın emaneti, sönmez Cumhuriyet güneşi. Sönmez Cumhuriyet güneşi.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümü kutlama programımız burada sona ermiştir. Kutlama etkinliğimize katılan ve bizleri dinleyen herkese teşekkür ediyoruz.